Gelinim benim, gelin yok, güzel yok. Çocuk olacak.
Ya ben diyeyim komşusu.
Geç. İçeri gir. Şunlar ayakkabıları.
Ki kiraladım ben.
Konuş Yeliz.
Selamun aleyküm. Ben oğlum için yardım istiyorum. Benim gelinim hamile. Çocuk eşyası hiçbir şeyim yok. Benim büyük oğlum epilepsi hastası. Hasta olduğu için hiçbir şey çare bulamıyor. Ben çocuklarıma eşya istiyorum. Yardım istiyorum Allah rızası için. Çocuklarımın geleceği durum belli işte. Ev bomboş, televizyon bozuk, bir soba kurduk işte. Ev bomboş, görüldüğü gibi işte ev bu halde. Makinesi yok, dolabı yok, elektriği yok, suyu yok, halısı yok, kanepesi yok, hiçbir şey yok. Allah rızası için yardım istiyorum sizden inşallah. Mutfak dolabı yok, tezgahı yok, hiçbir şey yok. Tüpüne varana kadar yok, hepsi eski. İlden herkes birden verdi ama o da bozuk çalışmıyor. Banyosunun suyu yok, tezgahı yok, dolabı yok, hiçbir şey yok. Yardım istiyorum, görüldüğü gibi her şey. Elimden geldiği kadar yapmaya çalışmam bende de yok. Sizden yardım istiyorum Allah rızası için. Çocuğumun geleceği var, hamile, hamile, doğuracak, eşyası yok, bir şey yok. Allah rızası için yardımınızı istiyorum. Teşekkür ederim.